Arkadaşlar şimdi sizinle FNAF iki oynayacağız. Başlayalım hadi. Tut tut. Oğlum nereye basıyorduk o?
New game.
Heh.
Yes.
Arkadaşlar şimdi ıı, şerefsiz orospu. Piç yar. <laughs> Tamam lan tamam. Arkadaşlar şimdi şimdi başladık. İnşallah bizi tekrardan yemezler. Arkadaşlar
Müzik var. Yüz. Yüz şuna bas, şuna şuna şu yuvarlığa bas. Tekrar aynı yere git.
hmm, tamam dur. Anam bura gözükmüyor. Hmm, bu ne? Arkadaşlar şimdi bir göz atalım. Ha. Ne, hiçbirisi hareket etmedi ki. Saat bir.
Aa Yağız şu müzik çalan tekrar yere git.
Dur.
Aha al işte.
Lan. Bu da pezevenk ananı sikeyim. Piç orospu çocuğu. Bu bu.
Ha.
Anam. Üç tane mi vardı lan burada?
E, Fox nerede? Yağız şu yuvarlığa bas. Allah rızası için.
Ha mal. Burada hile var onun.
Lan çabuk oraya. Aa gidiyor. Yağız o yeşil yere ışık tut, ışık ışık. Şuraya ışık tut.
Ananı. Burada lan Fox.
Oo gidiyorduk az daha. Aa kameraya bakıyor.
<gasps> Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
<laughs> Kameraya bak.
Lan bu buradaydı. Ananı sikeyim.
<laughs>
Amına kodumun orospu çocuğu. Piç yarram. Seks.
Nereye gitti lan o?
Seninle porno seks yap.
<laughs>
Porno yarrak. Amına koyarım. Hay yarram ya. Hay.
Yar.
Ananı sikeyim, bu nerede? <gasps> Ananı avradını sikeyim.
Oy onu vur. Yağız birazdan senin yanına gelecek o yüzden.
Lok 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 lok.
Yağız bence kamerayı kapat. Kamerayı kapat, senin yanına gelecek çünkü.
Gelemez yar.
Buradan senin yanına geliyor Yağız. Oradan senin yanına doğru yol var.
Hı?
Oradan senin yanına doğru yol var.
Ya orospu çocuk. Ananı sikeyim.
Ananız.
Burada burada.
Aa, Yağız çık çık çık.
Amına kodumun. Siktir.
Lan ya birisi var, birisi var. Sesi duymuyor musun?
Mal burada. Hay ananı sikeyim.
Gelecek oğlum.
Bak gitme lan oraya yarram. Bak sikerim seni.
Hayır bak.
Aa buradan girecek. Pezevenk bak buradan girecek girecek benim odam.
<laughs>
Senin anana koyarım ha. Orospu çok. Amına kodumun orospu çocuğu.
Gitti lan.
Yarrağımı yala amına kodum.
Oo, çok heyecanlı.
Lan. Amına kodumun yarrağımı yalayın lan. Sikerim sizi böyle amına ko.
<laughs>
Çok kolaydı çok. İkinci güne gireceğim var ya sizin ananıza vereceğim.
Yaz ikinci günde daha da belalı oluyorlar ha onlar.
Bakayım. Heh pezevenkler.
Aha.
Ananı sikeyim.
<laughs> Şurası, şuraya gitti.
Siktir.
Yaz, Yaz şey Fox yerinde mi ona bakıyor.
Ananı
Onun.
sevmek. Seks seks. Porno seks.
<laughs>
Arkadaşlar ananı. Lan bu sefer çıkan nerede? Yarrağımda.
Chica nerede oğlum? Chica var mı?
Yarrağım. Buradan papıt çıkıyor. Ananı sikeyim.
Ne, Popit. Şurada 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 şurada. Şurada acil durum var. Efendim anne. Yok anne ben yemiyorum. Ya anne ne oldu?
Git bir. Lan burada üç kişi mi vardı? Ananı sikeyim. Lan. Orospu. Toprak bunların hepsi kaçmaya başladı.
Vallahi mı?
Yine bu pezevenk anı hareket etmeye başladı. Oğlum çok kolay. Oyun çok kolay ya.
<laughs> Yalnız o sırada Popit gelince. <laughs>
Ananı sikeyim papıt. Papıtı unutmuş.
Nasıl sevindim ama.
Oğlum dolduruyorduk değil mi? Pezevenk. Ananı Oğlum bak senin ananı bacını yaranı amına koyayım bu çocuk.
Onun <laughs> Ay yazık burada da birisi var.
Ananı sikeyim. Ananı.
Onanı sikiyor.
Ananı avradını. Aa! Hepsi birden hareket etmiş. Sizin ben de hepinizi birden sikeyim. Lan! Hepinizin ananı sikeyim. Ananı orospu çocuk.
Ananı Foxy.
Foxy ortadaymış. Ananı sik.
<laughs> Game over.
Orospu çocuğu. Amına kodumu.
Ya ikinci gündeydik ya, ne güzel.
Yarrağıma bak. Arkadaşlar tekrardan e, buraya mı basıyorduk?
Ee, yaz, e, yeni oyun e, oynamak için yeni bir tane daha oyun.
Buna tek buna mı basıyorduk? İkinci.
Hayır yaz bu bu şey bu o, oyuna devam ettiriyor.
Tamam devam et.
Continue. Aha, en baştan başlattı sen ikinci gün.
Toprak siktir git, ikinci gündeydim ben. İkinci güne tekrardan döndüm.
Evet. İkinci güne tekrardan.
Bak iki ikinci link yaz.
Biliyorum biliyorum ikinci güne tekrardan başladım ya.
Ni ni no na na na.
Oo, burada üç kişi. Tamam, üç kişi. Evet, üç kişi. Aferin size.
Arkadaşlar şimdi bunların üçünün de amına koy. Yar ananı sikeyim. Bir tanesi eksik mi lan?
Yo yaz, herkes üç tane.
Aziçiyor bu e bu etten.
Papıtını. Ya şu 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 şunu unuttum. Burada hepsi çıkabiliyor bazenleri bak.
Ya biliyorum geri zekalı.
Hepsi çıkabiliyor ya.
Ya biliyorum. Salak git.
Hatta şu fotoğraflara bakarak anlar.
Bu bu benim videom. Ananı sik. La papıt. Amına kodum.
Papıt. Yoksa Papıt'tan bir tane dayak alacaktık ha son anda.
Lan. Çocuk nerede? Lan.
Aha. Çocuk çocuk orada, çocuk orada, çabuk kaldır tableti.
Geri zekalı. Burada değil. Mal. Salak. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Ya yine gelmiş.
İkisi de burada ha. Chica nerede lan?
Çıkar nerede?
Amına kodumun. Oç.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Chica burada.
Orospu Chica. Amına kodumun.
<laughs> Ödümü.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu buraya geldi.
Ananı sikeyim. Enes tableti kaldır ses ki.
Ah!
Puppet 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 puppet.
Şerefsiz poş.
Foxy.
Işık tutunca gidiyor pezevenk.
Biliyorum.
Ananı sikeyim.
Gözlerini yakıyor. Elektrik kesildi.
Nasıl lan, şarjım daha var.
Oha, saat üç.
Siktir.
Lan yaz maske giy, maske maske.
Gitti. Ananı sik.
Ananı oğlum daha demin bu burada.
Ananı sikeyim.
Poput'u unuttuk lan.
Kaputunu unuttuk.
<laughs> Poput'u unuttuk.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.